Sizinle.
Yatırım ve planlama yapacağız. <laughs> Yatırım ve planlamaya başlıyoruz Tonguç'um. Evet, herkese merhabalar. 6. sınıfta yatırım ve pazarlama konusuna başlıyoruz. Neler öğreneceğiz? İlk başta ham madde.
Hocam herkes burada. Murat Taşçı, ondan sonra Ülkü Irmak ders boş demiş hocam. Doğru mu hocam?
Hayır arkadaşlar, ders boş.
Niye geç kaldınız hocam? Öğretmen odasında muhabbete mi daldınız?
Arkadaşlar ya öğretmen odasına tam çıkıyordum, bir öğrenci soru sordu. Onun sorusunu cevaplayayım derken bir dakika geç kaldık, kusura bakmayın. Ham madde ve 2 dakika geç kalmış. Ham madde ve sermaye nedir? Ekonomik faaliyetler üzerine etkili olan unsurlar nelerdir? Hemen başlıyoruz. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı kitabımızda sosyal bilgiler dersinde sayfa 175 ve 179'u açarsanız bu konuları net bir şekilde hep beraber görebilirsiniz. Şimdi konuyla ilgili kavramlarımıza bakalım. Birincisi ham madde nedir? Ham madde herhangi bir...
Maddenin hamıdır. Mesela elmanın da hamı vardır.
Evet, elmanın ham var. Ham madde şu. Mesela şu.
Siz olgun mu seversiniz, ham mı seversiniz hocam?
Ben genelde olgun elmayı seviyorum. Bak mesela şu kalemin ham maddesi ne biliyor musun Tonguç? Petrol.
Domates.
Veyahut da şu gömleğin ham maddesi ne biliyor musun Tonguç'um? Pamuk. Dolayısıyla insanlar ham madde kullanıyorlar. Ham maddeyi şekil vererekten mesela demiri şekil vererekten mesela şöyle telefon yapıyorlar. Bak bunun ham maddesi normalde demir. Bundan ne yapıyorlar? Telefon yapıyorlar. Veyahut da camın ham maddesi kum mesela. Herhangi bir malın üretilmesinde kullanılan henüz işlenmemiş veya çok az işlem görmüş maddeye ham madde deniyor. O zaman bunu şöyle bir not al diye yazalım. Burası ham maddenin tanımını bilmemiz lazım. Peki sermaye nedir? Herhangi bir ticari girişimin gerçekleştirilmesi için gerekli olan paraya deniyor. Demek ki sen şimdi diyelim ki bir telefon fabrikası açmak istiyorsun. Veyahut da kalem fabrikası açmak istiyorsun.
Oo.
Şimdi sen bu kalemleri üreteceksin ama bunun için bir ham maddeye ihtiyacın var. İki, sermayeye ihtiyacın var. Yani fabrikanın binası için kiralaman için para lazım. İşçi çalıştırman için para lazım. Ne bileyim tescil alman için para lazım. Elektrik, su kablolarını bağlı, her şey için para lazım. Dolayısıyla sermaye o iş için kullanacağım parası.
Parası hiçbir şey olmuyor hocam bu dünyada.
O zaman şöyle yapacak olursak ham madde, işlenmemiş madde, sermaye de para. Bu kadar basit. Esasında çok uzatmışız. Şimdi
Hocam eğlence atmosferi, geç kaldığım için özür dilerim demiş. Yoklama alacak mısın hocam demiş.
evet arkadaşlar, geç kalan arkadaşlarımız hemen yoklama alabilir. Like butonuna basmayı unutmayalım. Bu arada bakın şöyle bir şey oluyor. Bazen mesela diyelim ki öğrenciler bizi izliyorlar, like butonuna basmayı unutuyorlar. Biz YouTube'a diyoruz ki Eren Baba burada mıydı? Mehmet Deniz Bostancı burada mıydı? Ayten Bakgör veyahut da Karma Videolar ya da Alp Rüzgar Ateş burada mıydı?
YouTube sizinle işbirliği mi yapıyor hocam? Nasıl bir şey böyle?
Evet, YouTube Emir Kara'yı like attıysa var yazabiliyoruz yani. Sonuçta YouTube bize bildiri veriyor. O yüzden lütfen like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bir bölgede yapılan ekonomik faaliyetler üzerinde bazı özelliklerin doğrudan direkt etkisi vardır. Mesela birincisi iklim. Sen diyelim ki bir ekonomik faaliyet yapıyorsun. Diyelim ki turizm yapıyorsun. Sen gidip Yozgat'ta turizm yapamazsın. Çünkü orada deniz yok. Orada hava sıcak değil.
Neden hocam? Yozgat çok güzel bir ilimiz.
Ve orada başka bir turizm yapabilirsin. Veyahut da diyelim ki
Hocam Yozgat'takiler yozlaşmış insanlar mıdır?
hayır, Yozgat'takiler çok güzel insanlar, kaliteli insanlar. Niye öyle diyorsun Tonguç Evladım?
Niye yoz demişler hocam o zaman?
Orası eskiden böyle çok bozkırlık olduğu için Yozgat demişler. Yoksa Yozgat çok mükemmel bir yer. Ben Türkiye'de en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Şimdi doğrudan etkileri vardırdan kastımız şu.
Mesela sen Erzurum'daki dağları düşün mesela. Biraz da Erzurum'a gidelim. Ülkemizin güzel kentleri. Erzurum'un dağın başına sen fabrika yapabilir misin? Yapamazsın.
Güzel olur vallahi, her tarafı izleriz, seyrederiz etrafı.
Ama donarsın. Oraya ürünleri nasıl götüreceksin? Anlamsız. Dolayısıyla ulaşımın elverişli olduğu, iklimin elverişli olduğu, yeryüzü şekillerinin elverişli olduğu ve nüfusun kalabalık olduğu yerlerde biz ekonomik faaliyetler yapıyoruz. Niye İstanbul'da çok fazla insan yaşıyor? Çünkü çok fazla fabrika var. Niye çok fazla fabrika var? Çünkü çok fazla insan var. Aynı bunun gibi. Şimdi örneğin Doğu Anadolu bölgesinde yer şekilleri engebeli ve bölgenin dağlarla kaplı olmasından dolayı büyükbaş hayvancılık gelişiyor. Mesela bir de mi alalım. Gerçekten büyükbaş hayvancılık deyince aklımıza bak. İnek, sığır, manda, camış, öküz, düve, süt danası. Bunlar
Hocam kendimi çok iyi hissettim bir anda bunları sayınca.
aynen. Bunlar hep senin arkadaşlarından bahsetmeye çalıştık. Benim de çok sevdiğim bir...
Hocam çok ders çalışınca ben odamda möğlemeye başlıyorum. Annem de diyor ki seni gidi dana diyor.
<laughs> Çok güzel. Eğer bir öğrenci sınıfta veyahut da evde möğlemeye başlıyorsa artık başarı kaçınılmazdır. Gerçekten başarı geliyor demektir. Şimdi bu bölgede büyükbaş hayvancılığa bağlı olarak et ve süt üretim merkezleri de bulunuyor. Yani buralarda yaz yağışlarından dolayı ve engebeli yer şekillerinden dolayı büyükbaş hayvancılık gelişiyor. Büyükbaş hayvan olunca da büyükbaş hayvan da kendisi bir fabrika zaten. İnek dünyadaki en ilginç fabrika. Bak inek et üretiyor, süt üretiyor, kaka yapıyor, tezek üretiyor. Yani organik gübre üretiyor.
Her şey yararlı hocam.
Her şey yararlı yani. Bir yararsız hiçbir şey yok.
Sümkürse sümüğü bile yararlı olacak neredeyse.
Ben yani artık ben de anlamadım ya. Gerçekten bu kadar fabrika gibi bir hayvan. Şimdi bir de İç Anadolu'ya gidelim.
Hocam ben Erzurumluyum demiş Kudret Kuş Kapan hocam.
Erzurumları da çok seviyorum. Erzurum çok kaliteli bir şehrimiz.
Dadaşlar.
Dadaşlara selam olsun. Örneğin İç Anadolu bölgesinde yer şekilleri sade ve sulama imkanları geliştiği için tarımsal faaliyetler gelişmiştir. Aa, bak
Konya Türkiye'nin tahıl ambarıdır.
tahıl ambarı. Konya'da gerçekten bir sürü buğday, arpa, yulaf, çavdar yetişiyor ve bu sayede bir sürü bisküvit fabrikası, ekmek fabrikası, un fabrikası var.
Ekmek yapıyoruz.
Birçok makarna ve bisküvit fabrikası Konya ve çevresinde kuruluyor. Şimdi devam ediyoruz. Bu bölgede mesela şeker pancarı yetiştirildiği için şeker fabrikaları da bulunuyor. Bak şeker pancarı İç Anadolu bölgesi çok fazla yetişiyor. Hemen yanı...
Şekeri bu renkte çözer misiniz hocam?
Teşekkür ederim. Bak şeker pancarı şöyle bir şey. Havuca benzeyen bir şey, tamam mı? Şöyle bir şey.
Aa.
Bu tarladan söküldükten sonra Tonguç evladım benim hemen bozulmaması lazım. Hemen fabrikaya götürülmesi lazım. Dolayısıyla şeker pancarı tarlalarıyla şeker fabrikaları yan yana. Ve aynı zamanda şeker pancarının küspesi, yani o pancarı böyle havucu böyle rendeledikten sonra en son kalan bir şey vardır ya. O küspesi hayvan yemi olarak kullanıldığı için şeker pancarı fabrikalarının yanında, yani şeker fabrikalarının yanında da besi hayvancılığı yapılıyor. Dolayısıyla şeker pancarı tarlası, şeker fabrikası ve aynı zamanda besi hayvancılığı üçü de yan yana oluyor. Bunların hepsi iklimin, yer şekillerinin ve sermayenin, daha doğrusu üretim faaliyetlerinin birbirini etkilemesinin göstergesi. Şimdi
Kübra Yıldız Ankaralıymış hocam.
Ankara'da ben yaşadım zaten. Ankara. Ben zaten Türk.
Siz Ankara'nın neresindensiniz hocam?
Ben Ankara'nın Chicago ve New Orleans kısmından. Şaka.
Aa.
Ankara'da Yeni Mahalle'de oturdum.
Hocam siz şeyde San Francisco'da doğmuşsunuz öyle diyorlar.
San Francisco'da bir mağarada doğdum. Güzel bir mağarada.
Daha orada galerilere mağara diyorlar. Özel bir sistematik var.
Aa,
Böyle peri bacaları gibi özel bir şaka şaka. Şimdi <laughs> şaka Tonguç'um.
ne elit insanlar ya.
Şimdi Ege bölgesinde de zeytin yetiştiriciliği yaygın olarak yapıldığından bu bölgede de bitkisel yağ fabrikaları var. Zeytin Ege'de ve Marmara'da çok fazla çıkıyormuş. Tam zeytinyağı gerçekten sağlık.
Zeytinyağına bayılıyorum hocam ben.
Çok leziz yani. Şimdi İç Anadolu'ya ayıp olacak birazcık ama zeytin daha güzel yani. Şimdi bisküvi ye ye göbek şişiyor ama zeytinyağı sağlıklı, cildi güzelleştiriyor, göbeği eritiyor. Dolayısıyla zeytini daha çok seviyorum ben. Şimdi zeytinyağı
Ben zeytinyağıyla gargara yapıyorum hocam her sabahları.
ya sirkeyle yap da zeytinyağıyla nasıl gargara yapıyorsun Tonguç'um? Bir kere gargara yapamazsın, o yağlı bir şey zor. Neyse sıkıntı yok. Zeytinyağı Ege bölgesinde yetiştiği için oralarda bitkisel yağ fabrikaları var. Gelelim yatırım ve pazarlamaya. Bir yatırımcı, diyelim ki Amerikalı bir yatırımcı veyahut da bir Türk yatırımcı. Ülkemizde ekonomik faaliyet yapmak istiyorsa ham maddeye dikkat edecek. Bu önemli. Ham madde neydi? Ürünün temel maddesi. Yani kalemin ham maddesi plastik. Bunun da ham maddesi, plastiğin ham maddesi petrol. Gömlek üretecekse pamuğa sahip olması lazım. Sonra mesela kitap yapacaksın ya, kitabın ham maddesi kağıt mesela.
Ketçapın ham maddesi nedir hocam?
Domates. Gerçekten domates çok leziz.
Aa,
Sermaye. Sermaye ne? Para. Ulaşım nedir? Sen ürünleri ulaştırman lazım. Yani sen gidip de Ağrı Dağı'nın tepesine fabrika yaparsan nasıl ulaştıracaksın insanlara ürünleri? Yukarıdan aşağı yuvarlayacak mısın?
kaykay yaparak.
<laughs> Ya ne diyorsun? Geri yukarı nasıl çıkaracaksın ham maddeleri?
Berkay kay çok güzel kaykay.
Bak Berkay, İlkay, Serkay ya da Kaykay. Bunların hiçbiri sana yardımcı olamaz bu durumda. Çünkü dağın başındasın bir kere. İş gücüne baktığımızda ise insan lazım. Buraya kimi çalıştıracaksın? Kimler çalışacaksın burada? Kimse gelmez ki. Enerji lazım. Buraya nasıl elektrik getireceksin? Teknoloji lazım. Buraya nasıl teknoloji getireceksin? Dolayısıyla sen yerin yakınında, yani yerin yakınında derken daha alçak yerlerde yaparsın. O yüzden mesela İzmir, Ankara, İstanbul, Adana, Antep, işte ne bileyim Eskişehir fabrikalarıyla gelişmiş yerler. Neden biliyor musun? Çünkü buralar hem ham maddeye yakın, hem sermaye yakın, para var burada insanlarda. Hem ulaşıma elverişli. Mesela Eskişehir, Ankara, Antep, Urfa, başka ne olabilir? İzmir, Manisa, buralar hep gelişmiş.
Hocam Just Milky demiş ki ben Muğla'dayım. Burada çok zeytin var hocam. Zeytin kaynıyor demiş.
Evet, Muğla'nın etrafı çok fazla değil. Ama bak
Hocam insanların ham maddesi ne demiş Duru Akmut?
insanların ham maddesi insan çamurdan yaratılmış Tonguç.
Portakal.
Orada kal diyorum Tonguç. İnsanın ham maddesi. Esas insanın ham maddesine baktığın zaman hiçbir şey yok.
Babam diyor ki sen eskiden portakaldın diyor.
Evet, eskiden portakal. Bak Muğla'dan bahsettim. Muğla'da mesela çok fazla fabrika yok. Niye? Çünkü Muğla dağlık bir yer. Muğla'nın işte Bodrum'da, Milas'ta, Fethiye'de turizm gelişmiş ama Muğla'nın il merkezi dağın başında olduğu için çok fazla fabrika yoktur mesela Muğla'da. Biraz ileride Yatağan'da santral var, termik santral var ama temelinde Muğla'nın engebesinden dolayı, ulaşım koşullarından dolayı Muğla o konuda biraz sıkıntılıdır.
O zaman ülkemizdeki yatırımcılar buna dikkat etmek zorunda. Şimdi
Hocam Yasemin İlk demiş ki barajların ülke ekonomisine katkısı nedir? Ormanlarımızın ülke ekonomisine katkısı nedir? Ülkemize yatırım yapmak için gerekli olan unsurlar nelerdir demiş.
çok güzel, tebrik ediyorum. Şimdi birincisi, Yasemin'in soruları çok güzel. Birincisi, ormanlar ülkemize bir kağıt endüstrisinde, mobilya endüstrisinde kullanılıyor ve ülkemizin ciğerleri. Ormanlar giderse nefes alamayız, bu bir. Çok güzel. Nefes diyorum Tonguç'um, nefes. Ne yapıyorsun evden? Korkuyorum anne. Ne yapıyorsun Tonguç'um? Korkutuyorsun beni. İkincisi, diğer önemli bir şey ise ne demişti? Bir şey daha demişti orman.
Ormanların ülke ekonomisine katkısı nedir?
Bir şey daha sormuş orman ekonomisinden önce. Bir soru daha vardı. O da önemli. Ülkemizde aynı zamanda
Yatırım yapmak için gerekli unsurlar nelerdir?
evet, yatırım yapmak için gerekli unsurlar demiştik işte ham madde, sermaye, ulaşım, işte başka ne, iş gücü. İş gücü insanların çalışabileceği yerler olması lazım. Ve tabii ki de enerji, yani elektrik enerjisinin.
Enerji, enerji, biraz da sinerji.
Ya tam bir Alper Greater'sın yani, Alper Rende'sin ya, böyle bir şey yok Tonguç'um. Bunlar önemli. Bir de Zonguldak Bartın Karabük projesi var. ZBK projesi. Bu da o bölgenin ZBK projesi nedir demiş gördük.
ZBK projesi nedir demiş.
Evet, o da yine Zonguldak Bartın Karabük. Burada şey yapılıyor. Nedir onun adı? Belli bir üretim için devlet oralara yatırım yapıyor. Bunları bilmemiz lazım. Şimdi o zaman ne dedik? Yatırım için ham madde ve sermaye ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Eğer ham madde yoksa, eğer yani sermaye yoksa, para yoksa bunlar bir şekilde ödev tabii ki çok önemli.
Hocam ödev verecek misiniz?
Aynı zamanda ekonomik faaliyet yapmak için gerekli unsurlar önemli. Hemen ülkemizden şöyle bir kez daha canlandıralım. Mesela diyelim ki Antep fıstığı mı üreteceksin? O zaman hop buradasın, Antep'tesin. Bu kadar basit.
Antep'te Antep fıstığı vardır.
Aynen. Mesela diyelim ki muz mu üreteceksin? O zaman hop Mersin'desin.
Mersin Anamur muzu vardır hocam.
Mersin muz. Veyahut da diyelim ki büyükbaş hayvancılık yapacaksın. Hop neredesin? Erzurum'dasın. Erzurum'da büyükbaş hayvancılık var. Çay fabrikası mı açacaksın? Hop Rize'desin. Mesela Rize'deki çay her yerde yetişmiyor. Veya
Rize çayı çok meşhurdur hocam.
aynen, Rize'nin çayı gerçekten çok meşhur. Veyahut da İstanbul niye gelişmiş mesela fabrikalar? Çünkü ulaşım elverişli olduğu için. Bak İstanbul'dan Ankara'ya ulaşım elverişli. Havalimanları var, gemiler var. Birçok gelişmiş sektör var. Veyahut da mesela Zonguldak'ta kömür madeni var. Veyahut da Ankara'ya bakıyorsun, burada başkent olduğu için, idari kent olduğu için başka bir imkan sağlayabiliyorsun. Memur kenti olduğu için oradan gelir elde edebiliyorsun. Geliyoruz mesela İç Anadolu'da tahıl, yani çok fazla buğday, arpa, yulaf, çavdar çıktığı için bisküvit, makarna fabrikaları var. Veyahut da az önce dediğimiz gibi Rize'de, Trabzon'da, Ordu'da, Giresun'da fındık, mısır doğal olarak yetiştiriliyor. Ve dolayısıyla sen orada fındık yağı, mısır yağı da üretebiliyorsun.
Hocam ödev verir misiniz?
Hemen ödevimizi verelim. Şimdi Tonguç'um bugün öğrendiklerimizi tekrar ettik. Ödevimiz öncelikle hemen bu programı videomuzun açıklama kısmında hemen bulabilirsin.
Bu program nerede var hocam?
Hemen ödeve gelmek istiyorum Tonguç'um. Bugün yatırım ve pazarlama konusunu öğrendik. Yatırım ve pazarlamada Tak-tik-li Tüm Dersler sayfa 234-235, Zoru Bankası Tüm Dersler sayfa 234-35 ve Dinamo sayfa 100 ve 103'teki soruları çözersen Tonguç evladım benim mükemmel bir şekilde konular.
Hocam bir de arkadaşlar sıfırdan da ödev verebilir misiniz demişler.
Hemen sıfırdan ödevimize geçelim. Sıfırdan kitabımızı ver. Bak şimdi. Sıfırdan 6'ya sözel kitabımızda, yani içinde Türkçe, sosyal, din ve İngilizce olan kitabımızda sayfa 156 açtığımızda doğal kaynaklarımızı görüyoruz. Burada sayfa 150'deki soruları çözmeni istiyorum. Burada yine sularımız, madenlerimiz sayfa 158'de ve 159'da çözmeni istiyorum. Bir projem vara kadar çözmeni istiyorum. Bu iki sayfa ve bu iki konuyu öğrenirsen senin için çok faydalı olur Tonguç evladım benim. Hadi bakalım şimdi soru çözümleri için Tankut ve hocamız gelsin, hep beraber soruları çözelim. Ardından da sen de konuları daha iyi anlamış ol.
Hocam ne yapacağız şimdi?
Şimdi Tankut'la beraber soru çözeceğiz.
Evet şimdi evet Tankut'la birlikte yatırım ve pazarlama konusunda ise hayır hayır hocalar kavga etmezler.
Hocalar arasında kavga çıktı hocam. Biri diyor ki ben anlatacağım, öbürü diyor ki ben anlatacağım hocam.
Hayır hayır. İşte hepsi size daha iyi hizmet verebilmek için arkadaşlar.
Hepsi sizin için değil mi hocam?
Hepsi sizin için.
Bir yoklama alabilir miyim?
Evet yoklama alalım Tankut.
Kerim Efe Aksakallı, İrfan Burak Sarıgöz, Reyra Reyra, Emre Gündüz, Burak İspirli, Ahmet Aziz, Beren Erdem, başka hocam yoklama Nisa Kılıç, başlayabiliriz hocam.
Oo, herkes burada. Evet yoklama, evet. Geç kalanları da geç kağıdı alıp gelmelerini rica ediyoruz.
Like atmalarını bekliyoruz hocam.
Evet, like atarsak geç kağıdı yerine geçecek diyoruz. 6. sınıf sosyal bilgiler yatırım ve pazarlama konusunun soru çözüm videosuyla Tankut ve ben karşınızdayız arkadaşlar. Evet şimdi çok güzel. Evet Tankut burada, Tonguç'umuz ne yapıyor? Güzelce ne kayıyor. Sen hiç kayak yaptın mı Tankut? Gittin mi?
Kayak yaptım hocam.
Evet, aa ne kadar güzel. Nerede? Kartalkaya mı?
Hayır hocam, bizim mahallede bir yokuş var hocam.
<laughs>
Altımıza sürgü ve poşet koyup kayıyoruz hocam.
Oo, dikkat et ama arabalara çarpıyorlar. Ben çok üzülüyorum çocuklar için.
Hocam kışın şey yapmıyor ya.
Sizler çok dikkat edin arkadaşlar.
Artık eskisi kadar. Hocam artık eskisi kadar kar yağmıyor ya.
Evet ya işte küresel ısınma arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Evet hocam.
Evet. Ülkemiz birçok medeniyetin kurulduğu bir coğrafyada bulunmaktadır. Evet arkadaşlar o kadar eski medeniyetlerimiz var ki Hititler burada kurulmuş arkadaşlar, işte Osmanlı burada var olmuş, Selçuklu burada var olmuş. İnanılmaz güzel bir medeniyetin kurulduğu coğrafyada yaşıyoruz. Coğrafi ve tarihi güzelliklerimiz var. Ayasofya'mız var, Topkapı Sarayı'mız var, İshakpaşa Sarayı'mız var. Bunlar çok önemli. Tarihi güzelliklerimiz arasında. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde, evet ne üç tarafı denizler? Karadeniz, Akdeniz ve Ege diyoruz. Ve üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada olan ülkemizde birçok kayak tesisimiz vardır. Aynı zamanda ülkemizin birçok yerinde jeotermal enerji de bulunmaktadır. İşte kaplıcalar, şifa bulmaya gidiyoruz orada değil mi? Sıcak fokur fokur ne yapıyor?
Kemiklerimiz kendine geliyor hocam.
<laughs> Kemiklerimiz kendine geliyor. Türkiye'nin verilen özelliklerini değerlendirmek isteyen bir kişinin aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir proje hazırlaması doğru olur? Şimdi ben bunu okusam ve bu tarihi bilgili Türkiye'de hayvancılık mı yaparım? Ya elbette hayvancılık önemlidir ama yani şimdi bu bilgiye göre bu yakışmaz. Madencilik, burada hiç madenlerden bahsetmiş mi?
Bahsetmemiş hocam.
Bahsetmemiş. Ama ben A ve acaba turizm mi yapsam tarım mı yapsam ya? Çok arada kaldım. Ben şu...
Hocam gerçekten arada mı kaldınız? Yani bu kayak yapılan yerde gerçekten tarım yapmayı düşünüyor musunuz hocam?
<laughs>
Bence kapatırsınız bir ayda. Ben öyle düşünüyorum.
Oo, batar mıyız Tankut?
Batarsınız hocam.
Sermayeyi kediye mi alalım?
Domatesleriniz büyümez hocam maalesef.
Evet. O zaman cevap verelim mi? Tankut cevabı verdi ya. Ben Tankut yazacağım.
Verelim hocam. Benimle birlikte aynı fikirde olan arkadaşlarım Nur Gaming, Mertcan Özdemir, Naci Aydın, Ayhan Elçi, Nilüfer Sezgin, Bilal Erdem Küllü, Yiğit Ege Tezcan, Arda Coşkun, Eylül Busan hepsi A demişler hocam.
Evet arkadaşlar, doğru cevabımız Tankut'un dediği gibi A. Yani bu kadar tarihi ve doğa güzelliğinin olduğu yerde, bu kadar kayak tesisinin karın yağdığı yerde ne yapacağız?
Domateslik.
<laughs> Tabii ki de turizm yapacağız. Domates yetiştirirsek batarız.
Batı.
Evet. Devam ediyoruz. Proje adı. Sağlık kaynağı propolis. Evet, propolis çok önemli. Projenin avantajları ve gerekli koşulları. İlimizde bitki çeşitliliğinin fazla olması arıcılık faaliyetleri için uygundur. Şimdi propolis arıcılıkla ilgili çok önemli yapılan bir ekonomik faaliyet olarak adlandırılır. Peki biz bu projeyi uygulayan bir kişinin aşağıdakilerden hangisini amaçladığını söyleyemez. İnanılmaz yorum yağıyor. Yani böyle herkes birbirini solluyor vallahi yorumlarda.
Takip edemiyoruz hocam.
Evet.
Yine A şıkkına bir yoğunlaşma var hocam. Bakalım ne çıkacak.
Evet. Hangisi söylenemez? O zaman ben ne yapacağım? A'yı bir eleyeyim ya. Propolis üretim ve pazarlamasını arttırma.
Oo.
Evet, amaçlarından biri budur arkadaşlar tabii ki de. Yani bence atıyorlar. <laughs>
Şu an binlerce A yazan arkadaşımız maalesef ters köşe oldu.
Evet, ters köşe yaptık. Evet, bir, üzülmüş bir de. Domates <laughs> koyan var.
Hocam muhtemelen bir önceki cevabı A gördükleri için hala A diye devam ediyorlar.
Bravo. Aa, evet, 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 doğru.
İsmi okunur diye belki hocam.
Şimdi ülkemizin ekonomisine katkı sağlamayı... Arkadaşlar elbette ki bu projeyle ne olacak? Ülkemizin ekonomisine katkı sağlayacağız. Hayvancılık faaliyetiyle ilgili yaşadığın ekonomisini canlandırmayı, kimyasal sanayi alanında yatırım yapmayı. Cevabımız C mi D mi? Bu sefer cevaplar gelmeye başladı galiba Tankut'cum.
Alparslan D demiş. Alparslan Kalkan D demiş. Buket Asan D demiş.
Oo.
Gonca Gül Koldan hocam özür.
Hocam özür demiş. Özrünü kabul ediyoruz.
Mustafa Yeşil cevap A demiş. Maalesef cevabı Nadir Kaya bunlar bilemeyen arkadaşlar. D diyen Sabri Taş C demiş hocam.
Oo Sabricim.
Bakalım ne çıkacak.
Evet. Şimdi arkadaşlar hayvancılık faaliyetiyle ilgili şimdi arıcılık bir hayvancılık faaliyetidir aynı zamanda. Hani hayvancılık faaliyeti deyince yalnızca aklınıza büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvancılık gelmesin. İşte ipek böcekçiliği bir hayvancılık faaliyetidir. Arıcılık bir hayvancılık faaliyetidir. Ne yapacak? Arıcılık faaliyetiyle yaşadığı ilin ekonomisini canlandıracak. Ama kimyasal sanayi alanında yatırım yapma. Yani burada hani gıda alanında dese, gıda sanayi hani farklı bir şey söylese, gıda ile ilgili bir şey söylese anlayacağız ama kimyasalla alakası yok diyoruz. Cevabımız açık bir şekilde D. İlk diyeni ben şimdiden alkışlıyorum. Bravo diyorum.
İlk diyenlerden bir tanesi Kerem Akıncı, Pelin Karadağ, Fatih Eryaşar.
Evet.
Yukarıya doğru çıkıyorum.
Recep Bingöl de demiş galiba.
Hülya Yıldız, Eftelya, Oyun Sokağı C demiş maalesef doğru. Ahmet Koyuncu'yu da tebrik ederiz.
Evet, hepinizi tebrik ediyoruz. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Doğu Anadolu bölgesinde tarımın gelişmediği yerlerde temel geçim kaynağı büyükbaş hayvancılıktır. Büyükbaş hayvanlarımıza örnek verebilir misin Tankut? Mesela?
Verebilirim. Ayı hocam mesela.
<laughs> Hayır, ayı şimdi büyükbaş hayvancılığa girmez. Elbette ayının başı büyüktür ama o büyükbaş hayvancılığa girmez.
He. Öküz girer mi hocam?
Öküz girer, inek girer ama ayı girmez.
Dana girer hocam.
Dana da girer, evet. Ama koyun girmez. O küçükbaş.
Minik baş.
Evet.
Ancak yapılan faaliyetler bu alanların kalkınmasına yeterli olmamaktadır. Yani büyükbaş hayvancılık Doğu Anadolu'da yapıyoruz ama bu da yetmiyor. Değil mi? Yetmiyor. Peki ne olacak? Bu nedenle bazı projelerin yürütülmesi ve bu doğrultuda yatırımların yapılması bu alanların kalkınmasında önemli rol oynayacaktır. O zaman biz büyükbaş hayvancılık yapılan yere ne yapmamız lazım? İşte bu bilgileri veren bir...
Sinema açalım hocam.
Valla büyükbaş hayvancılık yapılan yerde de sinema izlenir ama daha fazla ekonomik faaliyet. Yani oradakiler tüketir onu.
Ha.
Bizim dışarıya satmamız lazım. Burada üretip.
O zaman para getirecek bir şeyler yapmamız lazım.
Evet. İşte bunu diyen Tankut gibi bir kişi konuşmasında bahsettiği alanların kalkınması için ham madde sorunu yaşamadan, bakın ham madde sorunu yaşamayacak. Büyükbaş hayvancılık ve ham maddeyi birleştireceğiz. Ham madde sorunu yaşamayacağız ve hangi sanayi yatırımları yapmamız gerekir? Şimdi un fabrikası. Arkadaşlar büyükbaş hayvancılıkta ben yani buğday ekmiyorum ki. Büyükbaş hayvancılık un fabrikası saçma.
Bu sorunun cevabını bütün arkadaşlarımız bildiler hocam şu an.
İlaç fabrikası saçma. O zaman hiç challenge yapmıyorum. Direkt evet, direkt cevap veriyorum.
Challenge'siz hocam.
Arkadaşlar turistik tesisler yani şimdi Tankut'cum senin elinde bir yere gitme şansın olsa ineği mi görmeye gidersin yoksa atıyorum Kapadokya'yı mı görmeye gidersin?
İneği görmeye gidelim hocam.
<laughs> Niye Tankut?
Ya hocam olur mu ya inek kocaman inek hocam, canlı kanlı ya, yani hiç Kapadokya yerini tutamaz hocam.
Turistik tesis. Ha, ben ona bakarım diyorsun. <laughs> O bana bakar.
Ben ona bakarım, ineğe bakarım, inek bana bakar hocam.
Evet. Tankut yine hayvan sevgisinden arkadaşlar işte Tankut'u seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar süt ve süt ürün tesisleri tabii ki de ya ne yapacağız? Etinden sütünden faydalanacağız diyoruz ve yeni sorumuza geçiyoruz.
Ve yeni soruya geçiyoruz.
Projenin adı Gelecek Turizm'de. Projenin hedefi Türkiye'nin önemli turizm ülkeleri arasında sokmak. Projenin araştırma sorusu işte bu sorulara karşı cevaplar verilmiş arkadaşlar ve tabloya göre araştırma soruları bölümünde boş bırakılan yere verilen cevaplar ile eşleştirmelerden aşağıdakilerden hangisi eşleştirirse dışarıda kalır. Şimdi yeterli ve kaliteli iş gücü var mı? Şimdi yeterli ve kaliteli iş gücü var mı? Ne diyor? Türkiye nitelikli ve yetişmiş pek çok turizm personeline sahip. İşte bu sorunun cevabı karşılar.
Karşılar hocam.
Yeterli ve kaliteli iş gücü var mı?
Var.
Evet, Türkiye yetişmiş personeline sahip. Hangi turizm dalları proje kapsamında? Tarih, kültür, turizmi, deniz, kış, sağlık, inanç, kongre. O zaman nedir? Bu da bunu karşılar. Cevabımız C mi D mi diye soralım mı Tankut yoksa direkt cevabımı verelim. Ne diyorsun?
Hocam şu an ben bir bakayım, duruma göre size haber vereyim hocam.
<laughs> Evet.
Alp, C diyenlere bakıyorum. Ezgi Erbastı C demiş. Fatma Erva Kaplan, Deniz Nar, Naime C'de bir yoğunluk. İlknur Yılmaz, Ferhat maalesef bilemiş. Rahime Kök C demişler hocam. C'de bir yoğunluk var.
Evet, ben Rahime Kök'ü buraya yazıyorum ve seni tebrik ediyorum Rahime. Evet, cevabımız C'ydi. Şimdi Türkiye turizm açısından uygun konumda mıdır? Jeopolitik konum nedir arkadaşlar? Bir ülkenin coğrafi konumunun onun işte siyasetine, onun ekonomisine etkisi olarak değerlendirebiliriz. Ve Türkiye jeopolitik konumu gereği doğal ve tarihi varlıkların turizmin için ideal özelliklere sahiptir. Uygun konumdadır diyoruz. Ama turizm alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları var mı? Buna dair bir cevap yok. O yüzden cevabımız C'ydi. Rahime'yi tebrik ediyoruz. Teneffüse hazır mıyız? Zırr hani <laughs> Hazırız diyoruz ve geliyor.
Hazırız Gel aç kapıyı, bekle bizi hep beraber.
Ödüllü sorumuz da gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.